Merhaba arkadaşlar. MK Projekt, yani Türkçesi MK Projesi'ne hoş geldiniz kanalıma. Katmer saçı fişini şöyle göstereyim. Daha fazla şu takılı. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Test cihazım. Yani bu da demek ki yeşilde gösteriyor. Sıcak olduğu zaman kırmızıya dönüyor. Hiçbir şey yok. Olmuyor. Tabii ki ben bunun hatasını buldum. Şunu aldım, yeşil. Bu çalışıyor. Bunu ben daha önceden söktüm. Testini yaptım. Şimdi beraber bunun montajına geçelim. Tabii ki ben bunun burasını söktüm, alttaki sacı. Parçayı çıkardık. Bu bozuk parça. Şimdi sağlamıyla değiştiriyoruz. Böyle taktığımız zaman böyle tık ses gelecek. Taktım. Tabi bunun altındaki sacını da takabilirim. Sacı şu. Bu da benim ince tornavidam. Şurada bir delik var ufak. Deliğe ayarlayıp yan tarafa böyle tornavidayı takıyorum.
Böyle geriye doğru itip. Şimdi bazı soran arkadaşlar olacak. Niye sacı hemen taktın emin olduğunu. Çünkü ben bunu kontrolünü yaptım. Baktım hatası ne olduğunu, şalterin bozuk olduğunu tespit ettim. Onu yenisiyle hemen fişe şöyle taktım. Şuradan hemen dereceye çeviriyorum. Isınmaya başlıyor. Isınmaya başlıyor. Şimdi test demin 72'lerdeydi. Isındığını görüyorsunuz 70'lerde. Sıcak olduğu zaman kırmızı ekran verecek. Isınmaya başlıyor. Isındığı zaman sesi tamamen kesiyor.
Şimdi yanımda bir bardak su. Demin ısıttığını ısındı göründü. Tekrar istiyorsanız şöyle yapayım. Ekranı ne kadar uzaktan tutarsın o kadar ısınma yapıyor. Gösteri alet. Yani açıkçası önce böyle bir şey yaptığınız zaman önce tamir etmeye bakın. Yani gözden görürken tamir etmeye bakın. Çöpe gidecekti. Çöpe gitmekten geri dönüşüme. Geri dönüşüm oldu. Yani kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı, like'lerinizi bekliyorum. Facebook adresim MK Projekten. Instagram hesabım MK Projekten, yani Türkçesi MK Projekten. Bu da çöpe gidecek olan Yıldız'ın katmer sacı. Şu an tamamen ısındı. Hatta ısınmaya başlıyor. Yani bu da demek ki geri dönüşüm. Teşekkür ederim benim kanalımı seyrettiğiniz için. Yorumlarınızı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim ve iyi günler. Allah'a emanet olun.